Merhabalar, Asba Yurtdışı Eğitim videolarından bir başkasıyla birlikteyiz. Bugün sizlere Amerika'da üniversite başvurularınıza erken başlamanın avantajlarından bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Common App, Coalition App gibi başvuru ortak platformları erkenden öğrencilere başvurularına başlama fırsatı sunuyorlar artık. Bunun çok büyük avantajı var. Özellikle onuncu on birinci sınıfta yaptığımız faaliyetler, Amerika'da bu holistic approach, yani başvurunun değerlendirmesinde öğrencinin bütün faaliyetleri, akademik, sosyal, kültürel faaliyetlerine toplu bakış açısından bu başvuruların detaylı doldurulması ve bunlar üzerinde zaman harcanması çok kıymetli. Ee, özellikle essaylere geldiğimiz noktada bu son dakikacılık e, olarak benim e, tabir ettiğim e, dursun kalsın sonra doldururum nasıl olsa bir form yaklaşımı birazcık başımıza dert açabiliyor. Ee, özellikle formun activities kısmı, yani sosyal faaliyetlerimizi, kültürel faaliyetlerimizi saat ve haftalık bazda detaylı olarak listelediğimiz bu bölüme gençlerin çok daha erken başlayarak çok net bir şekilde saatlerini oraya işlemeleri ve bunlarda unutkanlık yapmamaları açısından çok önemli. Yıllardır öğrencilerin bu faaliyetlerin bazılarını unutmak yoluyla veya çok önemsememek sebebiyle e, listelemediklerini ve burada ciddi dezavantajlı duruma düştüklerini gördük. Daha sonra zorlandıklarını da gördük. Bu birinci nokta. E, ayrıca burada e, detaylı olarak e, Common App'in erken doldurulmasından sağlanacak bir ek fayda da e, supplemental formlar, yani üniversitelerin daha sonra ek olarak bizlerden talep ettikleri ek essayler ve bilgileri de zamanında buraya doldurarak referanslarımızı, hoca referanslarımızın kimlerden talep edileceğini ve onların e-maillerini, onaylarını aldıktan sonra buraya işlemek açısından çok da önemli. E, essaylerin e, edit edilebileceği, okunup tekrar yorumlanabileceği, e, zamanı da bize sağlayacağından dolayı bu formlara bir an önce göz atmak öğrenciler açısından avantajlı. Her ne kadar erken dolduruyor olsak da tabii ki submit edeceğimiz formları yükleyerek ödemelerimizi yapıp okullara ileteceğimiz sene on ikinci yılımıza, son senemize başladığımız Kasım ayı en erken olacak. E, telaşa gerek olmadığı gibi buna erken başlamanın da çok büyük avantajlarını göreceğinizi düşünüyorum. E, hepinize bol şans ve başarılar diliyorum. E, herkesle herhangi bir sorunuz olursa aşağıda görüşmek üzere. İyi günler.